İyi de siz palyaçoluk yapabilir misiniz Hüseyin?
Palyançoluk bizim işimiz abi.
Asıl mesleğimiz palyançoluk bizim Zero Bey. Bakmayın biz herkese gitmeyiz öyle, sadece eşe dosta.
Çok komiyiz biz. Hüseyin abimle ben bir, Cem Yılmaz iki.
Yani kıvırırız diyorsunuz ha?
Kıvırmaz mıyız Zero Bey? Gülmekten çocuklar atlarına eder.
<laughs> Neyse siz yine o kadar fazla güldürmeyin de başımıza iş almayalım ha. <laughs>
Adam başı iki yüz ellişer kağıdını alırız Zero Bey.
Biraz fazla olmadı mı Hüseyin?
Çocukları güldürmek o kadar kolay mı?
Ama yapmayın canım. İki maymunluk yapacaksınız, olacak bitecek işte yani.
Maymunluk mu?
<laughs>
Maymunluk mu? Biz burada sanat icra edeceğiz Zero Bey.
Tabii tabii. Ben size peki yüz elli şer lira vereyim, anlaşalım Hüseyin.
Yüz elli mi? Bu seferlik olur Zero Bey. O da sizin hatırınıza.
E tamam, yarın gelin o zaman.
Sanatçıların kaderleri hep böyle Hüseyin abi. Bizim kıymetimiz de Van Gogh gibi öldükten sonra anlaşılacak galiba.
E ben müsaadenizi isteyeyim artık. Yani kusura bakmayın çay kaldı ama. <laughs>
Gidin Zero Bey gidin. Bu saatler ıssız saatlerdir. Zerolar için çok tehlikeli. Hızlı bir şekilde gidin Zero Bey. Hızlı bir şekilde Zero Bey.
Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.